Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Beşiktaş'ta 1,5-2 yıllık süreçte hep çözüm olarak teknik direktör değişiklikleri arandı. Beşiktaş kötü gidiyorsa teknik direktör değişikliği arandı. Artık bu saatten sonra bu çözüm o zaman aslında doğrunun bir karşılığı şöyle Ceyda. Doğru, doğru vakitte söylendiğinde doğru oluyor. Biz bunu Sergen Yalçın gittikten sonra söylemiş olsaydık, Sergen Yalçın döneminde söylemiş olsaydık, bunu ima etmiş olsaydık kötü adam olurduk. Şu an söylemek daha mantıklı. Beşiktaş'ın ağırlığını kaldıramayan futbolcular var. Beşiktaş 2 yıl üst üste ligden bu kadar erken kopmaya hakkı yok. Bu futbolcuların da buna hakkı yok. Milyon dolarlık futbolcular bunlar. Beşiktaş'ta kontratı aldıktan sonra yan gelip yatacak yer değil. Bu futbolcular şimdiden söyleyelim. Bak şimdiden içeriden gelen durumlar var, bilgiler var. Şenol Hoca da bunu işaret ediyor. Şenol Hoca'nın elinde sihirli bir değnek yok. Pıt oldu, pıt oldu diye bir şey yok. Ama bazı futbolcuların artık kendine gelmesi gerekiyor. Beşiktaş, Sergen Yalçın gitti, futbolcular suçsuz. Önder Hoca geldi, Önder Hoca gitti, futbolcular suçsuz. Valerien Ismael geldi, Valerien Ismael gitti, futbolcular suçsuz. Şimdi öyle bir şey yok ama. Şimdi öyle bir şey yok. Artık o futbolcular nasibini alacak. Teknik direktörler nasıl şimdiye kadar kendi ekmeklerinden oldu Beşiktaş'ta, kariyerleri etkilendi. Beşiktaş'ta futbolcular da artık bundan nasibini alacak. Burada Şenol Hoca söylediği için üzerinden gidiyorum.
Doğru.
Bir Valentin Rozier gerçeği var Beşiktaş'ta. Aklım almıyor. Yani Valentin Rozier'in Beşiktaş'a ilk geldiği zamanki oyununu düşünüyorum. Bir de daha sonradan kontrattan sonra aldığı oyunu düşünüyorum. Bambaşka bir seviye olmuş durumda. Rozier şu an kendisine iyi de bakmıyor. Bunu Şenol Hoca söylediği için söylüyorum. Şenol Hoca işaret ettiği için söylüyorum. Ve ben artık yakın zamanda
Josef de Souza için ne düşünüyorsun? Onu da merak ediyorum.
Josef de Souza sakatlık problemiyle karşı karşıya şu an. Josef de Souza sakat.
Yani o yaşadığı kırmızı kart olayıyla ilgili bilgisi yok mu sence?
Ankaragücü maçındaki mi?
Evet, evet.
Ben onu düşünmüyorum.
Sonrasında basın toplantısı falan.
Tamam, evet, çok güzel soru bence Josef'le ilgili olup. Yani ben Josef'in psikolojik açıdan Ankaragücü maçında yaşadıklarını kendisine sorun teşkil edecek. Kendisini bundan dolayı dertli ilan edecek. Futbolunu, yani Ankaragücü maçında kötü bir olay. Bunu hiçbir şey söylemiyorum. Çok kötü bir olay. Çok çirkin bir olay. O yaşanan o gün. Ama Josef de Souza o gün onu yaşadığı için bugün yanına pas veremiyor diye bir şeyi ben kabul edemem. Josef de Souza o gün kırmızı gördü haksız yere diye bugün az koşmasını kabul edemem. Ben bunu kabul edemem. Ben bunu söylersem kendime gerçekçi olacaksak eğer bunu yediremem. Psikolojik olarak da Josef de Souza sakat sakat oynuyor bu arada. Özverili şekilde oynuyor Ceyda. Az önceki sözlerim de Josef de Souza'ya değil.
Hı.
Sıkıntı yaşıyor. Eski Josef değil. Fiziksel anlamda problemleri var ama sakat sakat oynuyor. Ve bu bir çare alınmazsa Josef de Souza'nın sakatlığıyla ilgili problem çıkabilir. O yüzden Antalyaspor maçında dinlendirilirse de ben şaşırmayacağım. Çünkü Josef'in sakatlığı fedakarlık boyutunu geçmiş durumda. Hoca da bunu söylüyor zaten. Şimdi Beşiktaş'ta Dünya Kupası arası bir takıma ne kadar iyi gelebilirse Beşiktaş'a o kadar iyi gelecektir. Birincisi Şenol Hoca'nın dünya aralarda, kamplarda ne kadar verimli geçirdiğini zaten biliyoruz.
Evet.
Hakimiz buna. Bazı futbolcuları kazanabilmek adına, bazı futbolcularla iletişimi düzeltebilmek adına Dünya Kupası arası ve Antalya'da yapılacak olan kamp Beşiktaş için çok büyük bir şans. Şenol Hoca orada radikal kararlar alacaktır Dünya Kupası'nda. Ben Beşiktaş'ta bazı kadro dışı durumlarını bekliyorum. Bazı futbolcularla da devre arasında yol ayrımı gerçekleşirse şaşırmayacağım. Bununla ilgili şu an haber yapacak düzeyde değilim. İsim verecek düzeyde değilim. Az önce söylediğim için doğruyu doğru vakitte söylediğin zaman kıymetli oluyor. Şöyle örnek vereyim sana. Abubakar'ın Sivas maçı günü maçın ilk yarısında şampiyon olunan yıl
Evet.
devre arasında oyundan çıkacağını ben biliyordum. Bunu da en yakınlarıma söyledim. O yüzden bununla ilgili hiç yalan atmadan söyleyebilirim. Abubakar'ın sakat olmadığını da biliyordum. Ama bu doğruyu o gün söyleseydim hain ilan edilirdim. O yüzden bunlarla da ilgili, radikal kararlarla da ilgili doğruyu doğru vakitte söylemek daha mantıklı geliyor. O yüzden ben bazı futbolcuların artık kendine gelmesi gerektiğini, ya ben şey değilim yani böyle akil kişi falan değilim. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Sadece yorum yapıyorum. Gözlemlediğimi söylüyorum. Bu problemlerin aynısı şu an Beşiktaş'ta yaşanan problemlerin aynısı Sergen Hoca döneminde de yaşandı. Önder Karaveli döneminde de yaşandı. Valerien Ismael döneminde de yaşandı. Ama artık bu sistemin değişmesi gerekiyor. Burada Beşiktaş'ta futbolculara dayalı bir sistem olmaması gerekiyor. Eğer takımın başına Şenol Güneş geldiyse Takımın başına Şenol Güneş geldiyse Şenol Güneş bir numaradır tesiste. Futbolcular değildir. Bunu da bütün futbolcular böyle bilmek zorunda. Artı Beşiktaş da şu an yarıştan kopmuş falan değil. Beşiktaş zamanında 10-11 puandan şampiyonluğu nasıl verdiyse şimdi de 10-11 puandan şampiyonluğu tekrar alabilir. Bunun örnekleri vardır. O yüzden şimdiden karalar bağlamaya, şimdiden şampiyonluk gitti, yandı gülüm demeye gerek yok. Olumlu düşünürse ne kadar, yani sen bir gün geldin iş yerine, ah ben bugün gaf yapacağım, ben bugün gaf yapacağım yayında, gaf yapacağım, gaf yaptım, ağzımdan küfür kaçtı, şöyle oldu, böyle oldu diye kendi kendine, kendi kendine konuşursa pat diye Allah korusun yayında bir şey çıkar ağzında. Ya Beşiktaş'ta sürekli olumsuz, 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 sürekli olumsuzluğu dayarsa camia kendisine olumsuzluk çıkar. Beşiktaş'ta her negatifi, pozitifi düşün, pozitif olsun.
Negatifi çağırmayacaksın.
Olumluyu düşün, olumlu olsun.
Hiç senlik hareketler değil bunlar ama.
Beşiktaş <laughs> diyor, Beşiktaş'ta şu an camianın üzerinde bir kara bulut var. Ya dün maç bitmiş mesela, bak konudan bağımsız söylüyorum. Halen Valerien Ismael, halen o ya bitti mesela o, bitti artık Valerien Hoca. Bitti. Bitti. Şu an bitti mesela. Valerien Ismael o dönem bitti. Şu an kim varsa odur. Ya Beşiktaş'ta mesela camiada bence, bu benim fikrim bu arada. Sana göre olmayabilir, başkasına göre olmayabilir. Konuşulmaması gereken konular camiada en önemli konularmış gibi. Öte yandan olması gereken konular camiada en fazla konuşulacak konularmış gibi bahsediliyor. Beşiktaş'ta eğer Şenol Güneş geldiyse takımın başına, Şenol Güneş'e anahtar teslim bırakırsın. Anahtar teslim bıraktıktan sonra Şenol Hoca zaten bir yolunu bulur. Yani Şenol Hoca çıkış kapısını bulur. Girdin koridora Şenol Hoca'yla. Karanlık, çıktın, giremiyorsun, labirent oldu. Şenol Hoca bulur. Ama Şenol Hoca'ya bırakman gerekiyor. Ve belki yavaş yavaş sona geliriz. Hemen şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta Şenol Hoca sol bek istiyor. Sağ bek istiyor. Stoper istiyor. Orta saha istiyor. Duruma göre kanat oyuncusu istiyor. Hızlı kanat oyuncusu. Redmond'ın performansından memnun değil hoca. Redmond ayrılırsa bir kanat oyuncusu da istiyor. Bu kadar transfer devre arasında olur mu? Ben olacağını düşünmüyorum. Ama sağ bek, sol bekle ilgili çalışmalar yapılacak bence. Ve sol bek konusunda da Umut Meraş'ın takımda kalacağını, Masuaku da eğer devre arasında ayrılırsa da şaşırmayacağım.
Orası kesin.
Arthur Masuaku devre arasında ayrılırsa ilk transfer döneminde şaşırmayacağım. Şenol Hoca'nın, ekibin
Başka şaşırmayacağın isimler var mı?
şimdilik bu kadar, işte az önceki şey var ya, doğruyu doğru vakitte söyleyelim meselesi var ya. O yüzden şimdilik bu. Mesela buradan Mert Günok'a Olumsuzlukları bayağı fazla konuştuk galiba. Bir 9-10 dakika konuştuk. Mert Günok'a helal olsun. Yani bu kadar formadan uzak kalıp
Gedson Fernandes'e helal olsun bence.
Gedson Fernandes'e, Mert Günok'a helal olsun. Büyük kaleci neymiş? Gösterdi. Hem de deplasman maçında. Gedson Fernandes'e helal olsun. Fiziksel anlamda olabildiğince mücadele etti. Cenk Tosun'a helal olsun. Cenk Tosun yani bir mesela Cenk Tosun, abartıyorum tabii ki, 45 yaşına gelsin. Beşiktaş formasını giysin 10-15 dakika çıkar yine golünü atar. Ya öyle bir golcü ya o kadar bir insan ya bunu hep söylüyorlar ya golü koklamak diye. Cenk bir pozisyon mu var? Beşiktaş bir pozisyon mu bulacak? Cenk orada sanki bir anda ışınlanıp o noktaya gidiyormuş gibi.
Evet.
Bir de Weghorst'a söyleyemeyeceğim. Weghorst son dakikalardaki o golü atması gerekiyor. Cenk Tosun yakalasa o golü atar. Weghorst'a Beşiktaşlar çok güveniyor, çok inanıyor. Ben de Weghorst'un kalitesine, Weghorst'un
Sercan, aklıma ne geliyor biliyor musun? İzleyenlerimiz beni yanlış anlamasın. Ah bu Güvenç hocamın söyledikleriyle bazen dalga geçiyor.
ya yok o kadar da, yani Güvenç Hoca bizden daha iyi bilir de tabii ben katılmadım.
Ama ya. Ama ya.
Katılmam yani.
Katılmak için değil yani ama ister istemez Weghorst böyle bir performans sergileyince kulağıma Güvenç hocam.
Hayır, Weghorst dün kötü. Weghorst dün Ceyda kötü değildi.
Evet, evet.
Sadece Beşiktaşlıların, önemli değil Beşiktaşların, herhangi bir takımın santraforun gol atması beklenir değil mi? Gol atamadığı bir maçta da eğer asisti de yoksa ya eleştirilir. Ben de diyorum ki Weghorst çok iyi bir futbolcu zaten. Büyük de bir futbolcu.
Evet.
Ama Weghorst atacaksın ya. Atacaksın orada tavana vuracaksın. Bu böyle bir şey değil. Tamam.
Peki. Çok teşekkür ederim.